Evet gençler, size iş sahibi yapacak bir projeden bahsedelim. Az bir parayla kurabileceğiniz bir işletmeden bahsedeceğim. Belki beni dinlerken ses hızını artırabilirsiniz çünkü ben yavaş konuşuyorum. Çarpı iki ile dinleyin isterseniz beni. Evet, projem şu. Mahalle aralarında, özellikle okul kenarında bir dükkan tutacaksınız. Çünkü neden okul kenarı diyorum? Çünkü en çok bu işe size yardımcı olacaklar okuldaki gençlerdir, öğrencilerdir, çocuklardır. Büyükler pek bu işi yapmaz ama çocuklar size çok büyük fayda sağlayacağını sanıyorum. Evet, ne yapacağız? Atık toplayacağız. Bir tane dükkan, okul kenarında bir dükkan tutacaksınız. Ee, sadece tek malzemeniz şey, bir tartı. Ne yapacaksınız bu dükkanda peki? Okulda bir kağıt atacaksınız gençlere, çocuklara. Ee, şu kadar kağıt getirin, e, şu kadar para vereceğiz gibi. Atıkları bugün günümüz koşullarında kağıdı iki liradan, üç liradan alıyorlar, bir buçuk liradan alıyorlar. Bu çöp toplayanlar, çöplerden kağıt toplayanlar, onlar öyle, öyle satıyorlar. Plastik dört lira, beş lira, üç lira. Temiz ve kirli olmasına bakılıyor. Demir sekiz buçuk lira. Bakır yüz sekiz lira. Efendim bu bira şişeleri, kutuları, kola kutuları, metal kutular yirmi lira kilosu. Böyle onların kendi rayiç bedelleri var, ben de onlardan sorarak öğrendim. Evet. Ee, siz çöp çöp dolaşmayacaksınız. Siz bir dükkan açacaksınız. Okulun yanında olacak. Çünkü gençlere ulaşabileceğiniz yer orası. Bir e, liste kağıt hazırlayacaksınız. Bunları onların eline vereceksiniz. Çocuklar size bir iki e, plastik, kağıt, metal getirince o kağıda bugün işte ayın yirmi sekizi bir kilo getirdin, iki kilo getirdin. Çizelgeyi dolduracaksınız. E, ya getirdiği gün çocuğa birkaç lira vereceksiniz ya on beş gün sonra ben bu işi abi yapmayacağım derse toplayıp onun toplam bir kilo sen kağıt getirmişsin, iki kilo demir getirmişsin, bir kilo bakır getirmişsin, toplayıp al oğlum sana yetmiş beş lira ee, gibi veyahut da ay sonunda toplayıp toplamda üç yüz on lira param var, al oğlum hayırlı derseniz o okulda bunu yayar, çevreye yayar, ailesi de şey yapar. Evdeki deterjan kutusunu, kağıtları, defterleri, kitapları yıl sonundaki size getirir, size satar.
Ee, siz onun yarı fiyatını alırsınız. Ee, gidersiniz siz de onun toptancısına satılması gereken fiyattan satarsanız yani hiç yorulmazsınız. Kağıt sizin elinize gelir. Metal sizin ayağınıza gelir. Plastik sizin ayağınıza gelir. Hatta toptancı aradan çıkartırsanız içeri parçalama makinesi falan koyarsanız plastiği öğütme, yani kırma makinesi gibi plastiği öğütürsünüz, temizlersiniz. Ee, onu e, küçük pelit mi diyorlar? Küçük parçalara ayırıp e, sanayide kullanacak hale getiren, yani yıkanıyor, ondan sonra o plastik eritiliyor. E, uzun bir şerit haline getiriyor, suyun içine geçiyor, donduruluyor, onu küçük küçük kesiyorlar. Ve plastik herhalde pelit de, pelit haline getiriyor. O şekilde satabilir. Neyse, o hayalin ikinci aşaması, üçüncü aşaması. Biz önce para kazanmaya bakalım. Evet, bir dükkan tutuyorsunuz. İçinde sadece bir tane terazi var. E, matbaadan kağıt bastırıyorsunuz. E, fiyat listesini verecek bir, yani kilogramı, günlük tansiyon takip çizelgesi gibi. Yaşlı hastanın cebinde oluyor. Sağlık ocağına gidiyorlar. E, bugün tansiyon ölçtürüyorlar ve kağıda yazdırıyorlar. Onun gibi. Ondan sonra e, ay sonunda ne kadar tansiyonda değişmiş değişme var, o gözleniyor. Onun gibi şu kadar kağıt getirdin. E, bunun gibi bir şekilde hazırlanır. Kağıdı alırsınız. Sonra siz toptan satarsınız. Ucuz, temiz iş. Ondan sonra dükkanda kirli olmayacak. Dükkanın camı falan, görüntüler güzel olacak. Çiçek resimleri, ağaç resimleri, sıfır atık projesi falan gibi toplumsal böyle kitle e, isimler olacak. Sonra ben bu atığa da katılmıyorum. Sıfır atık değil. İlla ki nefes aldığımızda bile atık ortaya çıkıyor. Karbondioksit. Yaşıyorsanız ortaya atık çıkıyor. Sıfır atık değil, sıfır yitik. Kaybolmayacak. Onu tekrar kazandıracağız. Evet, ismi değiştiriyorum. Sıfır atık değil, sıfır yitik. Hadi bakalım. Güzel bir proje. Okul kenarlarında özellikle olması bence daha doğru. Çocuklar teşvik edilecek. Onlar size tıpır tıpır kağıt toplayacak, plastik toplayacak, bakır toplayacak. Evdeki deterjan kutularını getirecekler, çöpe atmayacaklar. Evet, bu işten çöpçüler, çöpçüler sevinmedi. Çöpte şey bulamayacaklar, atık bulamayacaklar. Evet, tekrar söylüyorum, sıfır atık değil, sıfır yitik.